Evet, selam arkadaşlar. Bu haftanın ikinci videosu 3 Harfliler Adak. Haydi başlayalım. Evet, selam tekrar arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz sizlerden gelen istekler üzerine videoları, yorumlama videoları çekiyorum. Şimdi bugün şeyi düşündüm. Acaba Sirayet'in üstüne 3 Harfliler Adak filminin yorumlama videosunu isteyerek acaba beni manipüle edip kötü filmler önerelim de abi makara yapsın mı amaç, anlamadım. Düşünüyorum ama bunu, yani böyle bir şey çıkacak altından bunu. Çünkü oğlum çok kötü film lan. <laughs> Yani nasıl beceriliyor bu? Şimdi buna bir baktım ben. Bu Siccin 6 ile aynı zamanda yapmış bunu Alper Mestçi. Yani ya da aynı zamanda sinemaya vermiş 2019 senesinde. Ancak yani 6 ve 7'deki o makyajlar var ya, yakın çekimler, abartı, arkamdaki kapağa baksana abi. Makyaj akıyor yani. Yine fix. Zaten bu filmde şeyi de duydum ben. Siccin'den birçok müzik, tema, efekt, ambiyans birçok şeyi klonlamış, kopyalamış, bu filmde de kullanmış. Ama yani oğlum bak, Alper Mestçi'nin bu kadar kötü filmini izlememiştim, öyle söyleyeyim. Yani uzun zamandır izlememiştim, öyle söyleyeyim. Şimdi bu filmde de her filmde olduğu gibi bir kaza yapsa birisi sakatlanıyor. Bir kaza kurşunu gibi lanse ediliyor sonunda ama sonunda anlatıyor filmi. Yine her Alper Mestçi'nin her filmi böyle abi. Onu bugün anladım artık iyice. Eminim yani bundan. Abi her filmi böyle bu adamın. Başta bir şey, sonda ters köşe. Herif and içmiş ya ters köşe film bitirmeye. Yemin etmiş yani. Yani bu yemini bozarsa bu cinlerin ona musallat olacağını falan mı inanıyor, anlamadım yani. Neyse abi film başladı. Bir çocuk işte arkadaşlar, kankalar bunlar ne yapıyorlar? İşte avlanıyorlar falan. Çocuk sonra ekran bir değişiyor falan. Çocuk başkasıyla sevgili olmuş. Başka bir kadın arkadaşıyla. Çocuk sakat kalmış. Çocuğun yine bir önceki Siccin filmlerinde bir peltek teyze var diyor. Peltek teyze bu filmde de oynuyor. Yani o kadının, hep söylüyorum, o kadının yani tam öyle öyle yaratılmış da yani benim abi dikkatim, bütün ciddiyetimi alıyor böyle olduğu zaman. Abi bu teyze de işte bileniyor bunlara. Çocuklara vudu bebeği büyü yapıyor falan böyle. Ondan sonra bunlar teker teker bir şeyler görmeye başlıyorlar filmde. Mert Ramazan Demir ve kaşları oynuyor abi bu filmde yine. Yani çocuğun kaş alanı o kadar geniş ki o genişlik sayesinde çocuğun yaptığı mimikleri ayırt edemiyor. Üzülüyor mu, gülüyor mu, ağlıyor mu belli olmuyor yani. Çünkü ya herifin alın yüzeyinin neredeyse 3'te 2'si kaş yani. Bu kadar kaşları var abi adamın. Çok da enteresan değil mi? Bu kadar.
Neyse bu çocuk çok daha zaten şu anda çok ufak da 98'li yani 22 filmde 21 yaşında mı ne? Çok orada da çok genç. Yani o yaşlara göre böyle bir filmde oynamak için sergilediği performans ama abi yani filmdeki görseller, mörseller leş. Yani full jump scare, full bir yerlerden böğürerek bir şeyler çıkıyor. Efendime söyleyeyim full makyaj ve full böyle burun deliğinden çekilen sahneler. Şimdi genelde şöyle olur. Şimdi bir insan iyi bir film çektikten sonra her filmde üstüne koyar gider. Mesela Christopher Nolan çektiği her filmde üstüne koydu. Batman, efendim Inception, işte Interstellar, ondan sonra Dunkirk, işte son çektiği bu şey hep adını unuttuğum atom bombası ya bir şeyle ilgili bir film çekti ya, Cillian Murphy oynuyor, belgesel film. Ya adam her filmde abi üstüne koya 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 gidiyor. Bizde tam tersi. Teknolojiyi böyle tersine kullanıyoruz. Yani teknolojiyi bulmuşum ben. Anasını satayım her yere saçayım. Ya şimdi bu filmde öyle şeyler var ki bak mantık hatalarını geçtim, jump scare'ı geçtim, makyajları geçtim, konuyu geçtim, oyunculuğu geçtim. Yani bak bir ton makyaj almışım, bir ton makyaj almışım diyorum ya. Bir ton not almışım. Şimdi bu oğlan bu çocukla bir kere birlikte oluyor. Bu filmde de Merve Ateş var. Diyeceksiniz nerede? Bunlar sevgililer, kol kola takılıyorlar evde film izliyorlar. Bu çocuğa fake telefon gelmeden hemen önce televizyonda siccin var abi. Orada da kimi çekmişler? Merve Ateş'i. Yani o zaman niye Merve Ateş'i koydun abi? İşte ne bileyim şeyi falan koysaydın, bizim Hüddam'ı falan koysaydın yani. Merve Ateş her filmde var abi ya. Bir yer poz yani Merve Ateş zehirlenmesi yaşamaktan kurtulamıyorum bütün. Hangi filmini izlersem izleyeyim bu adamın Merve Ateş bir yerde çıkıyor abi. Ya filmin kötülüğü yetmezmiş gibi bir de Merve Ateş'i tekrar görüyoruz. Şimdi bunlar teker teker tabi bazı sahneler bir şeyler görmeye başlıyorlar. Ben elimden geldiğince koyacağım buralara. Şimdi benim burada en güldüğüm sahne bu çocuk abi evin dışına böyle bir yere çekiliyor. Toprağa gömülüyor böyle elleri. Sonra bunun sevgilisi olan Şermin karakterini oynayan arkadaş Şermin ters bir şekilde yürüyerek geliyor böyle. Çatara çutara çatara çutara çat çut çat çut. Ondan sonra ters dönüyor. Ve ters yürüme sahnesinden sonrasında da şımarık bir kolej kızı gibi konuşuyor. Ya sen onu yaptın, onu yapmasaydın ya o sana gelmeyecek falan. Oğlum senin içinde ifrit var lan. Yani sen o kızın içine ifrit sokmuşsun o sahnede. Kız böyle patara kütara patara kütara yürüyor ters ters. Çocukla göz göze geliyorlar.
Arzu'yu bırakıp neden benimle beraber oldun Metin? Arzu'yu bırakıp neden benimle oldun Metin?
Konuşma kolej ağzı ya da böyle şımarık işte özel üniversiteli kız ağzı. Abi orada yarıldım gülmekten ya. Hadi bunları da geçtim. Bir Alper Mestçi ve Hasan Karacadağ klasiği olan ayak. Kullanılmazsa olmazsa olmaz abi. Her filmde ayak olacak ya. Her filmde ya yaşlı teyze ayağı ya dayı teyze ayağı, dayı ayağı ya oyuncu kadın ayağı ya bir şey ayağı. Bu filmde de yani böyle çirkin bir ayağı niye fokuslayıp çekersin ya? Bir de bir sahne var, kız yataktan <laughs> kalkıyor. Yerde bir yerlere basıyor böyle yanlış yanlış. Bir yerde çocuğun kafaya basıyor. Havada ayak böyle, kafa var altında. Cin suratlı kafa. Oğlum yani böyle için için güldüm ya. İçin için böyle filmi izlerken güldüm ya. Bu korku filmi değil mi? Ya bunu siz bana ne diye tavsiye ettiniz? Bu bir korku filmi değil mi abi? Yani Bora abi izlesin korku filmini, yorumlasın. Abi ben bu filmde hiç korkamadım ya. Çok güldüm daha çok. Yani inanın hani filmi örseleyeyim diye söylemiyorum da film gibi aga ya. Yani abi ötesi yok yani. Alper Mestçi bu filmi kime çektirmiş? Yani böyle şey doktorlar olur ya, işte ameliyata girer, asistanına yaptırır ameliyatı. Alper Mestçi de böyle bir çocuğuna mı çektirmiş abi bu filmi? Yani bu tarz şeyler yani o kadar eleştiriler yapılmış bu önceki filmlerle ilgili. Bunu niye kale almıyor abi bu adam? Ya bu kadar yakın makyaj niye kullanıyorsun ya? Bu kadar yakın makyajı Full HD için niye çekiyorsun burun deliğinden yani? Komik yani abi çok. Şu arkamdaki fotoğraftaki şey korkutucu değil, komik yani. Ya bunun aynısını ben Canva'da yapayım size. Benim fotoğrafımı çeksinler. Yapayım yani. Bir de yani şimdi şöyle yataktaki çocuğu da ben anlamadım. Yani çocuk hasta mı, kafasına kurşun geliyor, saçmalar. O saçmalarla yaşıyormuş galiba. Yatalak oluyor. Abi her şeye tepki veriyor bu çocuk. Yani bilinç falan açık, her şey açık. Tam felç mi olmuş? Anlayamadım yani. Çocuk felçli mi? Bilinci var mı yok mu? Evet. Sonra bir sahne var. Kız eve geliyor. Muhabbet kuşum kaçtı. Kapıyı açık unutmuşum. Muhabbet kuşum yoktu. Kuş aramaya gidiyor. Yukarı üst kata evin çatısına çıkıyor. Abi bir sahne var böyle. Kız yere uzanmış yüzüstü. Masanın altlarını mıncıklıyor böyle. Karanlık. Muhabbet kuşu sesleri geliyor oradan. Kapan falan var böyle. Kapanı eli yaklaşıyor. Seni orada şey demiş Alper Mestçi. Buraya bir kapan koyalım. Ama el böyle hareket ediyor etrafta. Yani şöyle olur. Yaklaşır kapana. Sen kapana takılacak mı diye beklersin. Ya kapana eli takılacak sanıyorsun. Bekliyorsun. Öyle bir gerilim sahnesi mi yaratacak? Yok abi. Kız böyle böyle bir şeyler yapıyor.
Nazar.
Takılmıyordu oraya. Sonra en son akıl etti, telefonu çıkarttı. Telefonuna baktı. Sonra arkasına bir döndü. Yine böğürme sahnesi. Abi filmde 10 tane falan böğürme sahnesi var zaten. Onun için hiçbir şey yok. Yani musallatın var ya, gerilimi, korkusunun onda biri bu filmde yok abi. Bu film tam bir cacık yani. Yani tam 2 saatlik bir cacık. Öyle söyleyeyim size. Ha bu arada şöyle var. Çok efsane bir sahne o. Ben orada acayip güldüm. Şimdi eve bu önceki filmlerde oynayan hocalardan bir tanesi geliyor. Bu adam Hüddam belli ki. Ya da yok Hüddam değil, şey büyücü. Büyücü. Aga geliyor. Oturuyorlar abi kadın yanına. Diyor ki benim sana bu öğreteceğim kara büyü değil. Kızıl büyü değil. Mavi büyü değil. Bu sana öğreteceğim. Diyor ki sana kitaptan bunları ben öğreteceğim. Sen bana sonra sahne geçiyor, yine baskı bir kitap açıyorlar. Böyle printer'da basmışlar onu dizayn edip.
Bu yapacağım şey büyü değil, kara büyü değil, kızıl büyü değil.
Kadına işte burada bunu şimdi bu duayı okuyacaksın. Buradan bunu sokacaksın. Oradan onu çıkartacaksın ki onu böyle oraya sardığında la teyze nasıl yapsın bunu? Ya zaten ilk adağı beğenmiyorlar falan, bir şeyler oluyor da. Abi dayı YouTube videosu izleteymiş yani. Güldüm abi orada çok ya. Yani sen koskoca hava silme mi deniyor? Çağırmaydı bilmem, kara büyü değildi, kırmızı büyü değil, mavi büyü değil. İşte bilmem ne büyüyü kadına böyle yanda tutorial gibi anlatıyor. E bu nasıl yapacaksın abi öyle bir şey? Ben şimdi sen bana orada beni bana öğretsin. Bakkala gideceksin, sipariş versen bir yumurta, iki ekmek, iki kola, üç tane de bilmem ne sakızı bir şey al dese ben unuturum onu gidene kadar. O kadın orada yazmadan çizmeden nasıl öğrendi o kadar şeyi? Kitabı da bırakmadı muhtemelen. Abi çok orası çok komik yani. Gereksiz adama yaptır abi. Karıya niye yaptırıyorsun? Kadına niye yaptırıyorsun? Ha bu arada şöyle de bir sahne var. Bu bizim ana aktör var ya, Mert Ramazan Demir'in bir sahnesi var abi. O sahnede şey oluyor. Eski sevgilisiyle buluşuyorlar. Diyor ki biz diyor Sadık'a diyor yardım etmemeye karar verdik. Diyor ki kız niye? Diyor ki ben onu hayatımdan çıkartmazsam suçluluk duyacağım diyor. Sen de salak gibi izliyorsun böyle. Ulan sen vurdun ayu. Zaten neyin suçluluğunu duyacaksın? Yani kız da diyor ki bunu ben hayatımda bu kadar saçma bir şey daha duymadım. E normal, haklı yani, çok saçma çünkü. Yani sen vurdun. Kendi kendini kandırıyorsun, gargara yapıyorsun yani. Ya bu sahneleri şey diye koyuyor Alper Mestçi. Yani seyirciyi böyle adamın suçlu olduğundan uzaklaştırmak için. Yani çünkü ters köşe yapacak ya, başka bir şey çıkacak orada. O yüzden gargara yaptırıyor ki orada hani şey millet şey düşünsün yani, bu çocuk vurmadı lan, kim vurdu bunu, nasıl oldu ya, bu kendine mi sıktı falan. Halbuki sen sıkıyorsun yani. Abi bu filmin yani elle tutulur arkadaşlar hiçbir yanı yok, öyle söyleyeyim size. Yani çok Alper Mestçi'nin, yani Alper Mestçi'nin şu Siccin 5'ten sonra Merve Ateş'in Beyaz peruk taktığı film var ya. O filmden de kötü bu film. Yani öyle söyleyeyim. Yani Siccin 5'i gene beğeniyorsunuz dedi. Belki bunu da beğenen çıkacaktır da. Kötü abi kötü. Yani bunu izlemeyin. İzletmeyin. Ben yine bak şimdi bunu bana tavsiye ettiniz. Bunun önünde Beddua diye bir filmi varmış. 2018 bundan önceki film. Nazar var. Nazar daha düşmedi internete. İzleyemedim onu ama bu film çok kötü. Yani Alper Mestçi bu filmi yaksın abi. Bu film sakın. Sakın izlemeyin. Yani çünkü 2 saatinize yazık. Sadece makyaj var. Ya bak bu filmdeki o makyajlı sahneleri koy sadece. Aradaki o boş oyunculukları, kötü olan oyunculukları, konuşmaları falan sil filmden, film 20 dakikaya falan düşer yani. O 20 dakikayı da falan diye izlersin. Ya ben biliyorsunuz hep Alper Mesci'yi gömmüyorum şu an. Alper Mesci'yi diğer birçok korku filmi yönetmenine göre daha çok tutarım yani. Daha oturaklı işleri var, hep söylerim ama ya bu film abi böyle olmuyor. İşte bir film senede 2 film, bir senede 3 film. İşte 4 senede bir film çekeceksin abi. 5 senede bir film çekeceksin. O filmin sallayacak senin. Şimdi geçen gün şeyi gördüm. Siccin 650 bin gişe yapmış. Şimdi abi Hollywood'da adamlar korku filmlerine atıyorum 11 milyon dolar yatırıp 100 milyon dolar çekiyorlar ya. Yani sen Alper Mestçi Siccin 7'ye ne kadar harcadı bilmiyorum. Bakacağım IMDb'den yazıyorsa bak işte bütçesi koyacağım. 650 bin gişe yapmış. Yapmayın abi. Ya benim sesimi biraz duysunlar ya. Duyarlar mı bilmiyorum da. Senede 2 film çekme abi. Siccin 8 konuşuluyormuş. Ya dur bir abi, Siccin 7 bir soğusun ya. Bir 3 sene 4 sene geçsin aradan. Öyle bir çek ki tokat yani. Sen o arada çalış, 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 geliştir kendini. Ya bana şey diyeceksin ya, sen kimsin ki, hep söylüyorsunuz ya böyle bana yorum yapanlar oluyor. Abi ben kötü bir şey söylemiyorum ki. Yani Alper Mestçi de sonuçta ya Hasan Karacadağ ya mesela başka bir yönetmenler de şey değiller ki. Filmleri dünya çapında mı izleniyor? Şey diyorlar bana işte Siccin videosuna yabancılar reaksiyon videoları çekiyorlar. E abi adamlar jump scare'dan korkuyor. Ona bakarsan ben de işte Conjuring'teki birkaç sahneyi hala izledim. Filmi 10 kere izledim, hala korkuyorum. Ama heriflerin yaptığı filmi bütün dünya tanıyor. Dünya biliyor. Senin yaptığın filmi Türkiye, Azerbaycan, işte diğer Türk ülkeleri, kardeş ülkeler. Azerbaycanlı kardeşler yazıyorlar yanında. Abi sizin filmler çok çok güzel, bizim filmler çok komik. Ya size öyle geliyor. Yani abi çünkü çıtamız orada öyle bir yerde ki. Yani kısıtlı artık, ona alışmışız. Şimdi sen Siccin 3'ü 2'yi, Dabbe 2'yi, 3'ü 4'ü izleyen adama çıkartıp 6'da böyle görsel grafik yükledin mi adam etkileniyor abi.
Şu adamın background'unda bir şey yok ki. Adamın background'unda siccin 1 var, 2 var, 3 var, dabbeler var. İşte bu 3 harfliler var. Herifin background'unda bir film yok ki. Herife sen ne verirsen ver, herif zaten yiyor onu. Bunlar da onu bildikleri için abi böyle film çekmeye devam ediyorlar. İhtiyacı yok çünkü Alper Mestçi 650 binden parasını kazanmıştır. Filmin parasını da çıkartmıştır fazlasıyla diye düşünüyorum. Yani o akarı kokarını biz bilemeyiz. Vergisidir, algısıdır, bir sürü şey var bu işte de. Belki de çıkartmadı. Ben çok teknik kısmını bilmiyorum ama yani bu adamların bu kadar 6-7 filmi de para kazanmamalarına rağmen yaptıklarına da ben inanmıyorum açıkçası. Adam biliyor. Yani ne çekse izlenecek. Yani şimdi Alper Mestçi önümüzdeki hafta siccin 7.5 çekse, siccin 7.5 koysa, vizyona soksa izlenir. Bu kadar net konuşuyorum. Yine 650 bin kişi yapar. Nasıl Recep İvedik 7 film çekti. 7. filmde izlendi. Güzel gişe yaptı. Bir şey tutturduğun zaman iyi, kökünü iyi tutturursan, sonunu bozmadan götürürsen güzel gelir. Recep İvedik'in arada çok saçma, çok kötü filmleri var. Yani birinci film güzel. Hadi yeni bir karakter yaratıyorsun. Güzel. Yedinci film de güzel. Fena değil. Yani abi işemeli sıçmalı güldürmeden vazgeçtiğin her şey iş daha da kaliteli hale geliyor. Mesela Gibi dizi ya da var bunlar. Bunlar çok kaliteli işler abi. Yani Gibi de çok böyle saçma sapan şeylerden muhabbet dönüyor. Siz Gibi filminde birinin osurduğunu, geğirdiğini gördünüz mü hiç? Mizansen gereği yapıyorlar da onu ona güldürmek için değil. Onun üstünden herif bir osuruk üzerinden 4,5 saat muhabbet döndürüyor, geyik döndürüyor. Yani arada böyle bir Recep İvedik'i kötülediğim için söylemiyorum. Ben hep söylerim, uyurken açar dinlerim yani. İzlemem, dinlerim. Kafam meşgul çünkü. Kafamı dağıtıyor o tarz diyaloglar. Türk filmleri, komedi, Hababam Sınıfı açarım, dinlerim. Kutsal Damacana açarım, dinlerim. Bu filmleri böyle keyifle izlemem ama dinlerim. Kafam dağılıyor çünkü. Ama öyle sahneler var ki abi osurarak, geğirerek güldürmeye çalışıyorlar insanları. O da benim çok sevdiğim bir şey değil. Ya Vizontele mesela. Bence komedi filmlerinin, komedi, işte dram karışık hibrit bu filmlerin babası. Öyle söyleyeyim size. Babası yani. Bak, yapıldığı yılın üstüne 20 sene uzun, o kadar uzun süre geçmiş. Biz hala diyaloglarını arkadaşlar arasında yaparız. O sebeple bu film olmamış abi. Bu filmin puanı benim nezdimde, ben bunu 10 üzerinden 2 veriyorum. Yani bundan hiçbir şey anlamadım. Anladım da hiç keyif almadım arkadaşlar. Bu filmi izlemeyin. Tavsiye etmiyorum size. Puanı 10 üzerinden 2. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Destek olmak adına beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz itici güçler. Çok cüzi miktarlara da kanala katıl butonuyla katılabilirsiniz. Çok yakında katıl butonundan özel iletişim özel iletişim ile abone olan, katılan takipçileri Discord da açtık. Discord server'ı açtık bir tane. Oraya çağıracağız, alacağız. Orada sohbetler olacak. Orada sohbet edeceğiz. Sohbet yayınları yapacağız. Orada tartışmalar yapacağız. Film konuşacağız. Böyle bir Discord kanalı olacak. Bunun için de özel iletişim aboneliğini bir inceleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.